Yollamış sanki.
22 yaşında yeni evlenmiş biri olarak yeter lan yeter! Bugün herkese garip ama bize normal gelen şeyler.
Allah Allah!
Ve bunu eşim editliyor.
Biz buradayız.
Sormadan telefonumu istediği şekilde kullanabilir.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aynı şekilde ben de onu izin almamıza gerek yok. Bütün sosyal medyalarımız birbirimizde açıktır. WhatsApp'ta.
Demedim.
Bütün para benim banka hesabımdadır. Eşime asla para gitmez.
Ben para istiyorum. Beni burada bedavaya mı oynatıyorsun?
Açelya'nın abisi ile mi evlendin abla?
Kavga ettiğimizde sürekli ben özür dilerim. Asla kendisi özür dilemez. Ve kapıyı kilitler.
Aç lan kapıyı.
5 saat boyunca suratı asık şekilde gezer.
Ne diyor bu?
Bütün faturaları ben takip ederim.
Elektrik yok, karanlıkta kaldı.
Enişte Instagram kullanmıyor, Instagram'ın ta kendisi.
Ve ben öderim. Eşim hiçbir şekilde yardım etmez, bakmaz bile.
Var geliyor beni eleştiriyor. Lan şeftali.
Ve ilişkide alttan alan taraf sürekli benimdir.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Eşim asla alttan almaz.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Gece dışarı ne ben onsuz çıkabilirim ne de o bensiz dışarı çıkabilir.
Ahmet!
Arkadaşlarıyla hiçbir şekilde tek başımıza dışarı çıkmayız.
Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Makyaj yapan bir abla var, arada girmese güzel olmuş.
Birbirimizin konumu her ikimizde de vardır. Nereye, ne yapmaya gittiyse ben o konumdan takip ederim. Eşim marketten bir şey alırken asla bana sormaz.
Nasıl yalancı?
Kafası,
Bir aylık Insta keşfet ihtiyacımı karşıladım.
canı ne isterse onu alır.
Tabii efendim.
Anlayacağınız biz birbirimizin bütün her şeyine karışırız ve bundan çok memnunuz, hiç şikayetçi değiliz.
Yardım işaretinde yıkıldım.
Bugünlük kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
90 yaşına kadar yaşasam yeter. Sen kaç yaşına kadar yaşamak isterdin?
95.
Niye 95?
5 yıl rahat yaşayayım ya.